<laughs> Tor atlayan da olmadı yani.
Evet, bitti.
Maç bitti. Alalım hocam yorumlarınızı. Nasıl buldunuz? Yeni transferler, bir kısmı sahadaydı.
Şöyle söyleyeyim, yani milli maç dönüşleri çok önemlidir, çok kıymetlidir ki bence bu 15 günlük ara hem hocanın takımı tanıması hem oyuncuların hocayı tanıması adına verimli geçtiğini söyleyebilirim. Ama şurada bir realite var. 5 tane oyuncu bütün takımın ahengini ve rengini değiştirmiş. İşte sonradan gelenler Gökhan, Jalo, Cerny, El Bilal ve Cengiz. Bunlar Avrupa kupalarından sonra transfer edilen oyuncular. Şimdi o zaman derim ki ya bunlar bu takımın çevresini değiştiriyorsa neden daha önce bu bünyenin içine gelmiyorlar?
Çok doğru bir soru.
İşte bu soruyu sormamız lazım değil mi?
Fenerbahçe için de sorabiliriz bunu.
Yani aynı Tabii. Yani ben Beşiktaş özelinde konuşuyorum. Dolayısıyla bu oyuncuların takım üzerindeki ve oyun üzerindeki rakibe karşı üstünlüğünü bugün Başakşehir üzerinde çok net gördük ki Başakşehir'i de tebrik edeyim. Çağdaş Hoca'dan sonra hakikaten prangalarından biraz kurtulmuş gibi. Müthiş oynadılar.
İnanılmaz rahat oynadılar.
Evet. Müthiş oynadılar.
İnanılmaz.
Çok rahat oynadılar. Onları da tebrik edelim. Bugün hakikaten keyif veren, seyir zevki yüksek bir müsabaka oynadı her iki takım da. Kolay değil. 1-0'dan 2-1'i yakalamak kolay değil ama Beşiktaş takımında bundan önceki haftalarda olmayan, aslında geçen hafta hani milli takım arasından önce Sergen Hoca'nın ilk maçı Alanya maçı. Bu coşkuyu Beşiktaş takımında çok fazla görememiştik. Enerjiyi görememiştik ama bugün itibariyle bu 15 günlük süreç bence çok sağlıklı geçmiş. Ama yeterli mi değil. Çünkü artık her maçın bir final. Eksik maçların var. Kaybedilecek her puan seni hedeften uzaklaştıracak. Rakiplerin vurarak gidiyorlar. Dolayısıyla Galatasaray bugün itibariyle 5 maçta 5'te 5 yaptı. Kolay değil. Dolayısıyla her maçın final. Ama ben gelecek adına bugünkü performansın daha yukarıya çıkacağını düşünüyorum. Orkun'u çok beğendim. Cerny'yi çok beğendim. El Bilal'i çok beğendim. Üçünün çok daha iyi olacağını da düşünüyorum. Ama iki kanat oyuncusunun, ki hep söylüyorduk, kanatlar çok önemlidir. Burada hem Cerny'nin tecrübesi hem birebir oyundaki etkinliği, risk alması, El Bilal'in aynı şekilde topu aldıktan sonra rakibin üzerine gitmesi, bunlar Beşiktaş'ta olmayan şeylerdi. Bugün itibariyle bunları bir de Başakşehir'e karşı görmek, ki Başakşehir bu takımın yani üç büyüklerden sonra en ne yaptığını bilen takımlardan bir tanesi. Buna karşı bunları görmek çok önemli. Orkun'daki fiziksel gelişimi bugün itibariyle çok daha net gördük. Atılması tabii ki handikap olacaktır. Ama Beşiktaş'ta kanatların işlemesi Beşiktaş'ın ofansif anlamda etkinliğini çok daha ileriye taşıdığını bir gerçek.
Rafa Silva.
Ndidi'nin olmayışı bence bir handikap bugün itibariyle. Ndidi de savunma ve geçiş hücumunda o dikine oynamayı seven bir oyuncu. Onun olmayışı da bir handikaptı ama bugün itibariyle bence hem oynama iştahı hem kazanma arzusu hem de takım birlikteliği adına önemli bir galibiyetti Beşiktaş adına. Tebrik ediyorum.
Rafa Silva.
Oyunda yok.
Niye yok onu da bilmiyorum. Aslında Alanya'da da yoktu. Bu seneye çok iyi başlayamadı Rafa. Yani vücut dili çok sağlıklı değil.
Değil.
Onu hani bir iki hafta geçtikten sonra çok daha net değerlendirebiliriz ama bir de bu işe Rafa Silva'nın katıldığını düşünürsen Beşiktaş'ın ofansif gücünün çok daha etkili olduğunu olabileceğini söyleyebilirim. Daha Abraham hala kendinde değil. Oralarda topla buluşmaları var ama bitiricilikte o ustalığı hala göremedik. Ama o da kanatlardaki oyuncuya, geriden gelen oyunculara alıştıkça daha rahat olacaktır diye düşünüyorum. Ama El Bilal'in attığı golde işte Orkun'un bırakması, Cerny'nin ayak dışıyla El Bilal'e bırakması, onun da müthiş vuruşu beraberliği getirdi.
Topu.
Dolayısıyla yani Beşiktaş için söyleyeceğimiz şu, savunma anlamında çok iyi yapmıyordu ama ofansif anlamda da çok etkili bir Beşiktaş takımı yoktu. Bugün itibariyle hoca söyleyecektir bunu ama rakip ceza sahasına 50 kere giren bir Beşiktaş takımı var. Yani rakip sahaya girmeyi bu maç üzerinde çok fazla deneyen istekli bir Beşiktaş var. Haftalar ilerledikçe bu oyun felsefesinin ve anlayışının çok daha güçlü bir şekilde sahaya yansıyacağını düşünüyorum.
Hocam 7 oyuncu farklı geçen seneden. Salih'i çıkartıyorum. Ndidi'yi de koysak 8 oyuncu olacak. Yani evet.
Yepyeni bir takım ya.
Mert, Uduokhai, Rafa Silva. 3 kişi.
Evet.
Yani Salih de bugün var ama sonuçta Ndidi burada oynayacak gibi gözüküyor. Tamamen değişmiş bir Beşiktaş var sahada.
İşin özetini hoca söyledi. Yani gecenin manşetini atsak herhalde Kartal kanatlarıyla kazandı. Kartal kanatlarıyla uçtu. Kanatları Kartal'ı işte galibiyete taşıdı falan. Hakikaten kanatlarla. Çünkü geçen sene bu senenin başı en büyük sıkıntı Beşiktaş'la ilgili konuştuğumuz zaman geçen sene Rafa Silva ve Gedson'un ya olağanüstü bir sezon geçirmesine rağmen ofansif anlamda bu kadar etkisiz kalmasının sebebi kanatlardı. Bu sene bir bakıyorsun Cerny bir tarafta, diğer tarafta Bilal, aynen öyle.
El Bilal.
Birçok şeyi değiştirmişler. Birebir de etkili oynuyorlar. Adam eksiltme özellikleri var. Gördük, gol vuruşu son derece iyiydi ki ben inanıyorum ki Cerny'yi burada hepimiz söyledik. O gün Hoca da dahil olmak üzere. Yani gerçekten Türkiye'ye gelmesinin her takıma fayda sağlayacağı düşüncesindeydik hepimiz. Beşiktaş orada son derece doğru bir iş yaptı ve onu aldı. Şu çok önemli. Eğer bu maçta da puan kaybetseydi, efendim?
Bir de Jota var hocam, unutmayalım. Yeni oyuncu var bir de Jota, o da
Evet.
5,
gelecek.
Jota da var. Aynen öyle yani.
6. 6 o zaman. 5 saydım. Bir Jota var.
Yo, değişen kadroda
Yok, şey olarak söylüyorum yani şu
Eğer
Sergen Hoca'dan sonra.
şeyden sonra diyorum.
Sergen Hoca
Avrupa o
Son dönemde aynen.
geldikten sonra
Sergen Hoca'dan sonra 6 tane oyuncu geldi.
Evet, evet.
Solskjaer şey diyor mudur acaba? Bana alsaydınız ben de geçerdim turu falan diyor mudur acaba hocam? Yani çok önemli oyuncular geldi.
Yani bilemem tabii. Tabii.
Öyle gülmeyin yani. Ciddi şekilde belki Solskjaer de ya ben de olsaydı bunlar ben de yapardım diyebilir.
Tabii tabii.
Şu çok önemli.
Alanya mağlubiyeti, ilk maç kötü bir oyun. Bugün de bir puan kaybı gelseydi Sergen Hoca'nın işi, hocam o yüzden puan kaybı yani beraberlik, mağlubiyet ne olursa olsun puan kaybı olsaydı şimdi tribünlere çağrılıyor Sergen Hoca, aşağıda
Beraberlik bile. Beraberlik bile. Tabii. Puan kaybı. Doğru.
Evet.
görüyorum. Ciddi şekilde yara alarak başlardı. Yani zaten bir tahammülsüzlük var, bir sabırsızlık var taraftarda. Dolayısıyla bu iyice su yüzüne çıkabilirdi. Bu anlamda golün hemen ardından cevap vermesi, 71'de yedin, 74'te cevap verdin. Bir 5-6 dakika dayansa belki, ki hocanın dediği gibi Başakşehir bugün ya çok rahat oynadı.
5 dakika. Evet.
Ya ceza alanı içinde falan şey yapma, çalım falan attılar, pas verdiler. Yani çıkarken hiç panik yapmadılar. Ön bölgesinde son derece iyi bir oyuncu var. Müthiş.
Tabii.
Şumorodov.
Şumarodov.
Şumaradov mu okunuyor?
Evet.
Çok iyi futbolcu.
Yani hocam bayağı futbolcu o çocuk. Yani Beşiktaş'a bugün epey zorluk çıkarttı.
Nuno da Costa da yedek başladı mesela. O da aslında önemli bir forvet yani.
Ya benim gördüğüm, evet Da Costa'nın yedek olması da enteresan ama uzun zamandır seyrettiğim en iyi Başakşehir'di. Onu söyleyeyim.
Evet.
Yani Beşiktaş'ın bugün yendiği rakip uzun zamandır en iyi oyununu oynadı.
Evet.
Şey mi acaba yine teknik direktör geldi diye kendini beğendirmeye mi çalıştı biraz oyuncular? Çünkü bağ falan acayip çalımlar attılar şeyler.
Biraz ya onu diyorum, stoper adamsın, ceza alanı içinde
Opoku.
İki stoper de çok iyi oynadı.
çekiyorsun, ediyorsun. Yani inanılmaz iyi oynadı.
İki stoper de inanılmaz oynadı.
İyi oynadı. O kadar soğukkanlı rahatlardı ki.
Biz de şaşırdık bazen yani.
<laughs> Biz de şaşırdık yani. Halı sahada yapmazsın öyle hareketleri bazen.
Yok falan yaptık yani. Cesaret edemezsin yani. Birçok pozisyonda ben olsam vururum o topa. Abiler çekti, oynadı falan. Bu son derece ya Başakşehir adına da sevindirici. Ya iyi oynayan takımlar ligde çok olsun.
Tabii tabii. Tabii tabii olsun ya.
Maç bir ara hoca bir o kaleye gitti, bir bu kaleye gitti.
Tabii ya. Tabii.
Bundan keyif alıyoruz.
5'e 5'e döndü oyun. Oyun bir ara 5'e 5'e döndü değil mi?
Aynen öyle. Yani bir taraf sürekli savunma yapacak, öteki taraf da onu açmaya çalışacak. Bundan bıktık. Bu artık futbolumuzu bir yere de götürmüyor. Dolayısıyla da iki tarafında
Ya kaybedeceksen de böyle kaybet.
Doğru.
helal olsun diyorsun, anladın mı?
Doğru.
Helal olsun. Bu şekilde aynen öyle.
Tebrik ediyorsun.
Başımız yani hepsi böyle oynasın, hepsinin başımızın üstünde yeri var. Yani ben Beşiktaş'ın reaksiyonunu, çabukluğunu, golden sonraki isteğini ve arzusunu hakikaten iyi buldum. Yani Rafa'da ne var ben de bilmiyorum ama bu sezon Rafa ciddi şekilde bir düşüş içerisinde. Abraham'la ikisi de katılırsa bu işe Beşiktaş hakikaten iyi bir takım olur.
Ön tarafı çok
Evet.
Yani etkili.
Etkili olur.
etkileyici olur.
Yani Beşiktaş hakikaten etkili olur.
Sabri Sarıoğlu.
Ya tabii Beşiktaş adına özellikle Sergen Hoca geldikten sonra ilk Alanya maçındaki o kötü oyun, kötü sonuç. Milli takım arasında en çok sevilen kim derseniz <laughs> bence Sergen Hoca ve Beşiktaşlar sevmiştir zaten.
Tabii.
Takımı tanıma açısından, transferlerin gelme açısından bence iyi bir kaynaşma olmuş. Tabii çok önemliydi bugünkü Beşiktaş'ın vereceği reaksiyon. Maç gitti geldi, çok uzun mesafelerde oynandı, orta sahalar çok çabuk geçildi. Bazen ilerideki oyuncular 50-60 metre geri koşmak zorunda kaldı. Bayağı tempolu, seyir zevki yüksek bir maçtı. Ama Beşiktaş adına sevindirici olan O kötü gidişat, o kötü görüntü bugün yoktu. İstekli, arzulu, iştahlı. Tabii burada Cerny'nin oyunu, El Bilal'in katkısı. El Bilal'i ayrıyetten çok beğendim ama Mehmet Hocam'la da İlker Hocam'la da görüşüyor. Yani son karar verme anında daha sağlıklı kararlar verebilse bayağı ligde ses getirebilecek bir oyuncu. Çünkü fizik gücü var, sürati var ve birebir oynamayı da seviyor. Ama o son kararlar, o son kontrol olsun, son etkili pas olsun veya şut mu atayım, pas vereyim, o kararsızlığı da üzerinden atarsa bence Beşiktaş'a çok daha büyük fayda sağlar.
Sen Maximin'e biraz benzettin mi geçen sene Fenerbahçe?
Ya sen Maximin değil de yani mesela Maximin çok birebir sonra
Maximin'in çok üzerinde ya.
Maximin'in çok üzerinde.
Üzerinde. Bence üzerinde.
bence daha etkili. Çünkü Maximin biraz daha tamamen bireysele döndürüyordu oyunu. Ben El Bilal'i çok beğendim. Gökhan belki ilk maçı ilk Kayseri'den geldi. Defansif anlamda iyi şeyler yapmaya çalıştı. Silva ortak görüşümüz bugün hiç sahada yoktu. Hatta bir ara <laughs> İlker Hocam Rafa hala sahada mı diyordu oyundan çıkmadan önce. Yani onda da ciddi bir düşüş var. Abraham evet istekli, <coughs> arzuluydu ama o son vuruşları bir türlü yapamadı. Ben yapılan transferlerin Beşiktaş'a güç kattığını düşünüyorum. Tabii bu oyuna Silva ile Abraham da katılırsa Beşiktaş ofansif anlamda çok can yakar. Ama tabii ki önemli olan takım halinde oynayabilmek. Bence Sergen Hoca bugün hem takımdaki o iştahı gösterdi. Kazanarak da taraftarlığa bir nebze de olsun o barışmayı da sağladı. Çünkü çok önemliydi. 71'de gol yiyorsunuz.
Hemen tepki ver.
Hemen tepki veriyorsunuz. Belki o 5-10 dakika o tepkiyi veremese belki taraftar bu sefer protestoya başlayacaktı. Bence tam gelmesi gereken dakikada Beşiktaş golü buldu. Bugün Beşiktaş adına sevindirici olan hem 3 puan hem de gösterilen mücadele ve performans oldu. Ayrıca Başakşehir'de kutlamak lazım. Oyunu çirkinleştirmedi. Oynamak isteyen, ofansif olarak da defansif olarak da tamamen futbolu düşünen bir oyun anlayışı vardı. Zaten oyunun zevkini, seyir zevkini onların gösterdiği performans zaten ortaya koydu.
Biraz Eyüpspor maçına benzettim ben Beşiktaş'ın.
Şunu Eyüp de iyi oynamıştı o gün.
Eyüpspor. Evet, orada
Evet.
Eyüp de iyi oynamıştı.
da.
Şunu söyleyeceğim yani hocanın evet
Bugün Eyüp de iyi oynadı ya.
Bugün Eyüp ya
bugün
Bugün Eyüp de iyi
Evet.
Eyüp de
oynadı yani.
hücumda sanki ikinci yarı biraz daha.
gene oynadı oynadı. Ne oldu?
Tabii, tabii.
2-0. Şunu söyleyeceğim. Yani Rafa'nın da etkisiz olmasıyla orta sahadaki o göbek Beşiktaş adına bugünkü en büyük sıkıntıydı. Onu söyleyeyim.
Sıkıntı, evet.
Yani çok yani Salih çünkü tam 6 numara gibi bir oynayan oyuncu değil.
Belki de işte Ndidi'nin olmayışı da bir handikap oldu orada.
8 oynar o genelde.
Uzun zamandır da oynamıyor.
O da oynamıyor.
Maç temposu yok.
Bu sefer çıkabildi yani Başakşehir. Ha belki ön bölgede biraz daha etkili olsalardı biraz daha fazla problem de çıkartabilirlerdi. Ama yarın Ndidi geldiği zaman hani biraz belki Rafa toparlar, biraz daha işin savunma tarafına katkı sağlarsa o Beşiktaş'ın daha iyi bir takım haline gelmesini sağlayacak.
Daha
Ama bugünkü görüntüde Başakşehir bazı pozisyonlarda çok rahat çıktı hocam.
evet.
Yani hakikaten çok rahat çıktı yani.
Geçişleri doğru yaptılar.